Ve çizgi filmlere dikkat, beyne kalıcı hasar verecek şekilde tasarlanan karakterler psikolojiyi bozar bence. Ne dersem diyeyim bunlar ebeveynlere masal gelecek. Çünkü ben onlara göre serseriyim. Nereden bilecek hayranlarıma imza dağıtırken naber dersleri mi diye sorduğumu, hatta bazen onlarda kendimi gördüğümü söylediğimi, yani asla pes etmemeleri gerektiğini. Fark ettiysen hala hiç küfretmedim, sayenizde düzgün bir şarkım oldu ama yüksek müsaadenizle. Sikeyim tecavüzcüleri ve sikeyim terörizmi. Bu dünyada nefes almakta olan her satanisti. Sikeyim para için bomba yağdıran militarizmi ve buna ses çıkartmayanlar, sikeyim insaniyetinizi. Sikeyim kadınları döven erkek müsveddelerini ve T V'de göt seyrettirip küfürlerimi sansürleyen sistemi. Bu liste uzar gider, sabaha kadar örnekler veririm. Ha bu arada anasını sikeyim beni döven öğretmenlerimin. Ne yani, matematiği sevmem mi lazım? İbne kaç kez demeliyim içimden trigonometri çözmek gelmediğini. Dikkat edin, açın gözlerinizi ve kulaklarınızı. Hip hop savunmakta sömürülen tüm haklarınızı. Bizler farkındayız cinayet işlenen sokaklarımızın her gün nelere tanık olduğunun. Çünkü bu kan kırmızı bayrak için feda ettik gencecik fidanlarımızı. Şimdi ise devlet istemekte yaralı vicdanlarımızı. Onu da kaybedersek kaybederiz tüm insanlığımızı. Yani demek istediğim, dinleyin bunu, bir dakikanızı ayırın. Çünkü kitaplarımıza yazdığınız gibi değil hayat. Ne sandıysanız artık bizi